Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü konumuz rezonans. Varlığın bütünlüğünde, evrenin bütünlüğünde, eski tabiriyle kainatın bütünlüğünde, Kur'an tabiriyle arşta, arşın unsurları olan semalarda rezonans ve rezonansın etkisi. Kaç defa rezonans olduğu üzerinde de durabiliriz. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de gördüğümüz bir ayet var. O da Tur suresi 9. ayettir. Tur suresi de Mekki bir suredir. Yani genel olarak imani konuların, yani varlığın temel kurallarını işleyen Allah Teala'nın arşı, semaları nasıl yarattığını ifade eden, o yaratılıştaki ve yaratılışın işleyişindeki temel kuralları ve bu kuralların nasıl olduğunu ifade eden sure ve ayetler ekseriya Mekki'dirler. Yani Mekke döneminde İslamiyet'in ilk dönemlerinde gelmişlerdir. Bu ayeti meal olarak şu şekildedir meali olarak. O gün sema salındıkça salınır. O gün gök salındıkça salınır. Biz sema için ekseriya gök, uzay tabirlerini kullanırız. Semadan kasıt evrenin bütünlüğünü sağlayan ve evrenle aynı zamanda aynı mekanda olan ve evreni oluşturan unsurlardan, 7 unsurdan, 7 semadan birine sema diyebiliriz. Semalar deyince de 7 semayı kastetmiş oluruz. O gün sema salındıkça salınır, mevran ve temur kelimeleriyle ifade ediliyor. Semada, uzayda salınım olduğu ifade ediliyor. Bu da bilinmeyen uzay bağlamında Uzayla ilgili, kozmik fizikle ilgili, astrofizikle ilgili önemli bir bilgi sunmaktadır. Bugünkü konumuz yine bilinmeyen uzay bağlamında temel çok ciddi bir kavramı bize ifade etmektedir. Semanın, yani varlığın bütünlüğünün, evrenin salınım halinde olduğunu ve bu salınımda devamlılık olduğunu ifade etmektedir. Ve salındıkça salınır diyor. Mevran ve Temur salınımı ifade ediyor. Ayetteki mevran ve temur kavramları salınımı ifade ediyor. Salınım rezonansa sebep olur. Salınımı başlatacak olan sura yapılacak bir üflemedir. Rezonans semanın düzenini bozar. Rezonansla semalar bozunarak ölürler. Yine başlangıçtaki gibi yalnızca arş kalır. Nasıl her şey bir tek alem olan arş ile başladıysa sonunda yine başlangıca dönülmüş olacaktır. Rezonansın bunu yapabileceğini anlamak için onun hakkında öz bilgi, kısa bir bilgi vereceğiz. Sur kelimesi burada sur geçtiği için surla ilgili kısaca rezonans bağlamında bilgi verelim. Bir defa sura üflenmiştir. Sura üflenmesiyle arşta ve semalarda levh-u mahfuzla kurulan düzen işlemeye başlamıştır. Bir makinanın düğmesine basılıp ona enerji vererek çalışmaya başlaması gibidir bu. Yine aynı düğmeye basarak makineyi nasıl durduruyorsak yine sura üfleyerek evrenin işleyişini, salınımını durdurabiliriz. Yani durdurabiliriz derken bunu biz yapabiliriz anlamında söylemiyoruz. Durdurulabilir. Bunun işlevi sura üflemekle olmaktadır. Sura üfleyince bu şekilde anlamamız gerekir. Sura üflemeyi böyle anlamamız gerekir. Burada bizim mevran ve temur kavramlarından dolayı, salınımdan dolayı ve salınımdaki sürekliliği ifade eden o gün sema salındıkça salınır anlamını mevran ve temur kelimeleriyle ifade edildiği için bugünkü konumuz rezonanstır. Bu sebeple rezonansla ilgili biraz bilgilenelim. Elmalı'nın tefsirinde bu konuda herhangi bir tefsir olmadığı için Elmalı'dan herhangi bir alıntı yapamadık. Rezonansla ilgili bilgiyi de Wikipedia'dan, internet vasıtasıyla Wikipedia'dan aldık. Şu şekilde diyor orada. Rezonans mühendislikte teorik olarak genliğin sonsuza gitmesi şeklinde açıklanır. Periyodik bir etkinin altında olan sistemde salınımlar olduğunu biliriz. Salınımlar esnasında sistemin normal durumuna göre yaptığı yer değiştirme miktarına genlik denir. Bu salınımlar eğer sistemin doğal frekansına eşit olursa sistemin genliği sonsuza dek artma eğilimi gösterir. Bu olaya rezonans denir. Genliğin sonsuza gitmesiyle yıkıcı sonuçlar oluşabilir. Rezonansla ilgili Wikipedia'da bu söyleniyor. Günlük hayatımızdan rezonansı anlamaya çalışırsak, askerlik yapanlar bilirler. Askerler düzenli bir yürüyüş halindeyken köprüden geçerken onların düzenli yürüyüşü bırakıp rahat bir şekilde yürümeleri istenir. Eğer düzenli yürüyüşlerine devam edip köprünün üzerinden geçerlerse rezonansa sebep olup köprünün yıkılma riski vardır. Rezonansı anlamak için bu bile bizim için yeterli olabilir. Görüyoruz Kur'an-ı Kerim'de yaratılanların, evrenin temel yapısı ile ilgili çok ciddi bilgiler, temel bilgiler, temel kurallar, temel kanunlar verilmektedir. Evrenin salınım halinde olduğu ifade edilmektedir. Bu çok önemli bir bilgidir. Bu şekilde biz 28. videomuzu bitirmiş olalım. Bugün 23 Ekim 2021 Cumartesi günü. Esselamu Aleyküm.